All you need is somebody to lean on.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berat. Bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasör kilitlemeyi öğreneceğiz. Mesela gizli bir klasörünüz var. Onu şifreleyeceğiz. İlk önce arkadaşlar yeni deyip bir metin belgesi açıyoruz. Giriyoruz buna. Size aşağıda vereceğim kodu yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bu alanda buraya şifre yazılacak diye bir şey var. Bunu siliyoruz ve şifremizi buraya yazıyoruz. Ben mesela 1 2 3 4 5 yazdım. Dosya diyoruz arkadaşlar. Farklı kaydet deyip mesela bir isim X X X X işte öyle. Ama arkadaşlar istediğiniz koyun ama nokta bat olması gerekiyor. Sonra arkadaşlar kaydediyoruz. Kapatalım. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi X X X X işte 4 tane X. Açtık mı arkadaşlar bunu? İşte böyle kilitli diye bir dosya verir size. Mesela arkadaşlar ben bu resmi kilitlemek istiyorum. Atıyorum içine. Bir daha basıyoruz. Klasörü kilitlensin mi? E'ye bastığımızda Enter'a bastık mı bunu kilitliyor. Şimdi bunu kimse göremez. Geri açmak için de basıyoruz. Şifreyi giriniz. Ben 1, 2, 3, 4, 5 koydum. Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Ve klasör geri geldi. İçindeki de duruyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.